Arkadaşlar şimdi de, e, Titanik filmini biliyorsunuz. Onun galerisine geldik. Onunla alakalı Belfast'ta güzel bir mekan var. Şimdi buraya geçeceğiz.
Change.
Can I get a, uh, flat white? Large one.
Flat white?
Large one.
Flat white only comes in one size, is that okay?
Mm, um, what about latte?
Latte?
Yeah.
Latte, large latte?
Yeah, large one. There is no student discount, right?
Sorry?
There is no student.
Unfortunately not, no.
Okay.
I did. I, of course, was privileged to accompany the gentleman to the
Burası arkadaşlar bir liman modeli. Tamirin yapıldığı yerler. Şu arkamızda da tas-, e, geminin tasarımıyla alakalı bir bölüm var ve düşündüğümüz zaman eskiden bence bir şeyleri üretmek, tasarlamak çok daha zordu. Düşünsenize kocaman bir gemi tasarlıyorsunuz ve size yardımcı olabilecek üç boyutlu hesap yapan yazılımların hiçbiri yok ve bu geminin hareket etmesi gerekiyor. Bence çok ilginç bir durum. Müzenin içinde garip bir şey var. Ee, şu araçlara binip galiba bir tur atacağız bir katın içerisinde. Merak ediyorsun ne olduğunu.
I was in the engine works for a while. Very well equipped it was. That's where we built the triple expansion engines. Two of them, each as high as a three-story house.
I worked in the frame bending shop. You'd heat steel beams in the furnace, then hook them onto slabs of cast iron and hammer them curved. It was skilled work.
Görüntülere ne kadar yansıdı bilmiyorum ama daha demin bir araca binip, e, sanki bir inşaat sahasında tur atar gibi bir yolculuk yaptık. Çok da güzel oldu. Bu müze ve sergiler çok aktif bir şekilde kullanılıyor bence burada. Anladığım kadarıyla gemi burada yapılmış ve buradan suya indirilmiş. O yüzden kıymetli bir yer. Müzenin yapıldığı yer de öyle.
By the White Star Line as the Queen of the Ocean. By March nineteen twelve, Titanic was ready for her maiden voyage. For Belfast, the triumphant culmination of many years' planning and labor. Before she could be handed over, Titanic had to undergo sea trials. On the second of April nineteen twelve, she carried out a series of maneuvers in open water under the watchful eye of Board of Trade Inspector Francis Carruthers. Then, at eight p m that evening, she departed Belfast for Southampton.
Bunlar da halılar arkadaşlar.
And a quick look down the long stair will take three or four.
Arkadaşlar burada da gemi batarken tüm istasyonlara mesaj çekiyorlar yardım için. Yaptıkları yazışmaları buraya yerleştirmişler. Daha demin gezdiğiniz Titanik Müzesi'nin dışarıdan görünüşü de bu şekilde gemiyi andırıyor. Ve içeriği gezdikten sonra Belfast şehrinin bir gemi üretim yeri, yani bir liman ve sanayi şehri olduğunu öğrenmiş oldum. Bir de içeriği gezdikten sonra böyle bir e, insanın şeye gidesi geliyor. Böyle bir gemi seyahatine çıkası geliyor açıkçası. Arkadaşlar Belfast'taki son günümüz. Bugün öğlen Glasgow'a gideceğiz vapurla beraber. Şimdi bir botanik bahçeye geldik. Orayı gezeceğiz ve Belfast'ta yavaştan vedalaşacağız. Ömer, daha önce hiç botanik bahçesinde olmuş muydun?
Yok, galiba bu benim ilk. Evet. Ve ilk izlenimim sıcakmış.
Evet. Seralar gibi yani. Şu an burası çok sıcak ve çok çeşitli bitki var ve rengarenk.
Evet.
Bu çok güzel bir şey. Ve gerçekten büyük de bir yer burası. Yani boyutları zaten görüntülerde belki fark ediyorsunuzdur. Büyük dört tane salon var gibi bir şey ve çok çeşitli bitkiler var. Bu eser ileride arkeolojistler, hani biz doğayı kirlettiğimiz için teknolojik atıklarla arkeolojistler neleri bulacak, neler karşılarına çıkacak biraz onu betimlemeye çalışmışlar. Çok anlamlı değil mi? Tropikal zona girdik ve e, çok sıcak burası. Nefes, zor nefes alıyoruz.
Evet. Benimle paylaşın.
Bu bahçe biraz terletti <laughs> bu, e, tropikal şeylerin olduğu kısım. Fark ettiyseniz yapraklar genelde geniş yapraklı ve burada bilimsel açıklayıcı parçalar da var. Yani bir yandan siz hem parkı geziyorsunuz hem böyle yeni yeşillikler şeyler görmüş oluyorsunuz hem de bir şeyler öğrenmiş oluyorsunuz. O yüzden bence çok mantıklı, hem de hayvanat bahçesine benzeyen botanik bahçeler çok hoş gözüküyor. Burası da alem şube sınıf sınıflandırmasında güzel bir anlatım. Gül bahçesi arkadaşlar çok güzel kokuyor. İngiltere'deki Queen Mary's şeyi parkı daha güzeldi de burası da bayağı güzel. Arkadaşlar her, e, güllerin yanında böyle ismi ve kaç yılında dikildiği galiba yazıyor bu şekilde. Arkadaşlar şu sembolü Türkiye'de de birçok yerde görebilirsiniz. Yani tıpta kullanılan bir sembol. Tıp ve sağlığın sembolü. Burası da organ bağışı yapanlar adına bir hatıra olarak dikilmiş taşlar ve bahçe. Dondurma arabaları filmlerde gördüğünüz gibi <laughs> bayağı güzel oluyor dondurmalarda. Genelde böyle korku filmlerinde falan oluyor, böyle palyaço, dondurmacı arabası böyle terk edilmiş falan. <laughs> Biraz kötü bir izlenim var bence bizde. Ama buralar için bayağı normal bir şey.
Evet.
Hele böyle hava sıcak olduğunda falan o müzikleriyle falan sokaklarda geziyor arkadaşlar İngiltere'de. Arkadaşlar parkta yine anlamlı ve, e, sanatsal bir eser var. Bu çöpler kimin sorumluluğu yazıyor.